İzale-i şuyu davalarını başka bir tabirle ortaklığın giderilmesi davalarıdır. Ortaklığın giderilmesi davalarında bir taşınmaz üzerinde birden fazla paydaş var ise bu taşınmaz üzerindeki haklarının bölüştürülmesini bu davayla talep edebilirler. Ortaklığın giderilmesi davasında taşınmazın aynen taksimi suretiyle ortaklığın giderilmesini ya da satış suretiyle ortaklığın giderilmesini talep edebilirsiniz. Aynen taksim suretiyle ortaklığın giderilmesi talebinizde mahkemeye başvururken eğer taraflar arasında, yani paydaşlar arasında taksim konusunda bir anlaşma var ise hakim öncelikle bu anlaşmayı dikkate alacaktır. Bir anlaşma yok ise hakim yasa ve koşullara göre bütün dava genelinde bir karar verecektir. Bunun dışında satış suretiyle ortaklığın giderilmesi davasında taşınmaza bir değer biçilecek ve taşınmazın satışı suretiyle elde edilen gelir yine tarafların payları oranında taraflara dağıtılacaktır. Ortaklığın giderilmesi davası davacı tarafından diğer kalan tüm paydaşlara karşı açılmalıdır. Bu videoda sizlere gayrimenkul hukukuna ilişkin bize en çok sorulan dava çeşitlerini anlatmaya çalıştım. Gayrimenkul hukukuna ilişkin diğer davalar için diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.